Merhaba arkadaşlar, Venüs gerilemesi beş Ekim'de başladı ve on altı Kasım'a kadar sürüyor. Önce Akrep Burcu'nun on derecesinde başlıyor ve yirmi beş derece terazide son bulacak. E, tabii Venüs e, e, terazilerin ve boğaların gezegeni. O yüzden tabii ki bundan kesinlikle ve kesinlikle terazi ve boğa burçları etkilenecek. E, sonrasında akrep burçları ve koç burçları da etki altında olacak. Hatta ve hatta balık burçları da e, bu Venüs gerilemesinden oldukça etkilenecek. Çünkü balık, e, Venüs balıkta yücelir. Şimdi hep Merkür gerilemesini duyuyorsunuzdur belki. Gerçi artık sosyal medya sayesinde astroloji çok geniş kitlelere yayılabiliyor. Bu yüzden de Venüs gerilemesini de biliyorsunuzdur. Gerilemede ne olur? Gerilemede bir takım sorunlar ortaya çıkar. Geçmişte çözülmemiş sorunlar ortaya çıkar. Venüs, Venüs de ne demek? Venüs sanat demek, İlişki demek, sev, e, sevgiyi verme alma ilişkisi demek, ilişki kurmak demek. E, sonra hastalık olarak yani e, böbrekleri, beli, cinselliği yani üreme organlarını e, temsil eder. Bu yüzden bu gibi yerlerde de sorunlar çıkabilir. Hem Akrep Burcu'nda gerilemeye başlayacağı için e, cinsel suçlamalar, cinsel tacizler ortaya çıkabilir ya da e, miras konularında sorunlar yaşayabilir, yaşayabilir herkes ya da bir alacaklı verecekli konularında da sorunlar ortaya çıkabilir. Bu Venüs gerilemesinin aslında genel etkisi. Dediğim gibi Boğa ve teraziler zaten çok etki altında ve akrep burçları, özellikle boğa ve akrebin ilk on gününde doğanlar Kasım ayında etkileniyor olacak. Terazi ve koçun ise son on gününde doğanlar Kasım ayında etkileniyor olacak. Yanlış söylemiş olabilirim. Boğa ve akrebin ilk on gününde doğanlar Ekim sonuna kadar etkilenmiş olacak. Kasım'da ise Koç ve Terazi'nin son on gününde doğanlar daha da fazla etkilenmiş olacak. Tabii eğer biliyorsanız e, güneşiniz, yükseleniniz, ay burcunuz ya da Venüs'ünüz de bu, de, bu derecelerde oluyorsa e, siz de daha etki altında olacaksınız. Şimdi Venüs retrosu e, ne olur? Dediğim gibi Venüs ve e, bu, bulunduğu burç hangi e, burçtaysa o konularda e, gecikmeler yaşanabilir. Sevgiyi vermek, almak zorlaşacak. Eski sevgilileriniz ortaya çıkabilir. Bu bir an güzel gelebilir ama aslında biraz içgüdel, yani e, pek güven, güvenilmemesi gerekiyor. Hatta siz de belki kendinizi bir anda eski sevgilinize mesaj atıyorken bulabilirsiniz. Tamamen içgüdüsel bir şekilde, yani bilinçsiz bir şekilde. Belki sırf kendinizi güçlü hissetmek için, atıyorum mesela bir ilişki yaşıyorsunuz ama gerekli tatmini hissetmiyorsunuz. E, o zaman e, kendinizi sırf güçlü hissetmek için, ama aslında bunun güç olmadığına emin olabilirsiniz. Kendinizi e, böyle hani küçük çaplı ihanetler ederken bulabilirsiniz. Bunlara dikkat edin. Şeytana uymayın kesinlikle. E, bu bakalım, sorgulayın yani neden böyle bir şey yapıyorsunuz, neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuyorsunuz diye. Bunu sorgularsanız belki iyi olur ve dediğim gibi dönen eski sevgilileri de e, bir yani belki hayatınızdan çıkarmanız gerekiyordur artık gerçekten de. Çünkü neden geri dönmelerine e, müsaade ediyorsunuz acaba siz, ya da siz geri dönüyorsanız bunu neden yapıyorsunuz? Ayrıca estetik müdahale etmek için hiç uygun değil ya da mücevher, mücevher almak için, yani değerli böyle güzellik malzemeleri almak için pek uygun değil Venüs gerilemesi. Çünkü Venüs güzellik demek, sanat demek.
Böyle yani dediğim gibi ayrıca üreme organlarına, bele ve böbreğe de ayrıca dikkat etmek gerekiyor. Şimdi burçlara olan etkisinden bahsedersek Venüs gerilemesi koçları nasıl etkileyecek? Koçlar e, özellikle Kasım ayında çok daha fazla etkileniyor olacak. Ekim ayında miras işleri gündeme gelebilir, alacaklarını alamayabilirler. E, böyle şeyler olabilir. Ya da kesinlikle aslında Ekim ve Kasım ayında da koçların eski sevgilileriyle kesin iletişim halinde olacaklardır. E, bu aslında çok büyük bir etkisini görecekler yani koçlar kendilerini eski sevgililerine dönerlerken bulabilirler. Tabii ki bu Mars gerilemesi kadar etkilemeyecek koç burçları yazın yaşanan Venüs gerilemesi hani onları birazcık etkileyecek. Ama özellikle Kasım itibariyle ilişkileri konuların, ilişki konusunda koç burçları biraz daha hassas olmalı. Belki bir anda soğuyabilir partnerlerinden. O yüzden koç burçlarına bu Venüs gerilemesine tavsiyem ne istediğine karar vermeleri kesinlikle. Ee, yani ya beraber olun, kalben beraber olun sevdiğiniz kişiyle sevgili koçlar ya da aranıza mesafe koyun ama bir karar verin diyorum sevgili koç burçlarına. Dediğim gibi Ekim ayında sigorta, borçlar, eşinin parasıyla ilgili sorunlar yaşayabilir. Kasım ayında ise direkt olarak ilişkiler ve ortaklıklar konusunda sorunlar yaşayacaktır. Boğa burçları, boğa burçları zaten Venüs'ten çok direkt etkileniyorlar çünkü onların gezegeni olduğu için. Direkt zaten bu sizin yedinci evinizde oluyor boğa burçları, yani Ekim ayında. O yüzden bu dönem eşinizle ya da ortağınızla sevgili boğalar konuşmadığınız bir şeyler varsa, halının altında süpürdüğünüz bir şeyler varsa bunları konuşun açıkça, böyle karşınıza alın ve konuşmayı deneyin. Sevgili boğa burçları, verme alma konusunda daha dengeli olmaya çalışın. Bugüne kadar içine, içinize attığınız, çok rahat bir şekilde ifade edemediğiniz duyguları bu dönem ifade etmeye çalışın ya da en azından onu kendi içinizde bulmaya çalışın diyorum boğa burçlarına. Bunları belki önemsizleyerek geçiştirdiniz ama aslında bunları ne kadar hızlı bir şekilde konuşursanız o kadar hem ortağınızla hem partnerinizle bunları çözmüş olursunuz diyorum. İkizler burçları için İkizler burçlarının altıncı evinde gerçekleşiyor. Yani çalışma arkadaşlarıyla ya da atıyorum okuldaysanız okul arkadaşlarınızla günlük hayatınızda olan ilişkilerinizi düzeltmek isteyeceksiniz. Burada bir takım pürüzler ortaya çıkabilir. Çok normal. Mümkün olduğunca siz e, uzlaşmacı olmaya çalışın diyorum İkizler burçlarına. Ayrıca direkt olarak bu sizin sağlığınızı etkileyebilir. E, şeker, bol şeker yemek yüzünden yani mideniz, böbrekleriniz zarar görebilir ikizler burçları. Buna da dikkat edin. Ayrıca ofisiniz, ofisinizi dekore etmek istiyorsanız, çalışma alanınızda bir takım e, güzellikler yapmak istiyorsanız yani çok e, ama çok fazla girişmeyin yani bunun için çok para harcamayın. Küçük küçük değişiklikler yapın. E, Böyle ayrıca Kasım ayında ise ikizler burçları aşk ve cinsellik konularında çok daha fazla dikkatli olmanız gerekiyor. E, hiçbir şeyi ertelemeyin ve mümkün olduğunca Kasım ayında ikizler burçları özellikle aşk konularında çok daha fazla uzlaşmacı olmaya çalışın ve çocuklarınıza karşı da öyle olmaya çalışın.
Yengeç burçlarına gelirsek, yengeç burçları Venüs gerilemesinde iki arada bir derede kalacak burçlardan biri. Ee, bu sizi tam aşk evinizden vuruyor Ekim ayında özellikle yengeç burçları. Biraz hayattan aldığınız zevk düşebilir. Bunu hissedebilirsiniz. Çok normal. Aslında bu dönem siz kendiniz ne kadar çok sanata ya da etrafınızda çocuklar varsa çocuklara ya da kendi çocuğunuz varsa onlarla ilgilenirseniz bu e, sizin yaşama sevincinizi daha fazla arttıracaktır. Ama bu dönem biraz daha ekstra olarak kendi içinize dönme zamanı, özellikle Ekim ayı. E, Kasım ayında ise daha çok çalışma alanınızla ilgili, pardon özür dilerim, aile içi ilişkilerinizde etkileneceksiniz yengeç burçları. Şöyle diyorum yengeçlere tavsiyem, şu ana kadar hani atıyorum ilişkinizde özellikle nasıl baktıysanız bunu biraz değiştirmeye çalışın artık. Bakış açınızı yenileyin yani. Eskileri biraz bir kenara bırakın diyorum. Bu atıyorum eski sevgilileriniz de olabilir ya da atıyorum bugüne kadar ilişkinizi belki ciddileştirmeyi düşünmediniz ama artık belki ciddileştirmenin zamanı geldi. Tabii ki şu an değil ama bunun üzerine düşünün diyorum yengeçlere. Dediğim gibi Kasım ayında ise aile içi, aile içindeki ilişkileri biraz daha o pürüzleri düzeltmeniz gerekecek. Aslan burçları, aslan burçları sizi yakından etkiliyor Venüs gerilemesi. Mars geriler, Mars, Mars da aslında gerilemesi de sizi etkiledi. Venüs gerilemesinde de özellikle aile içi ilişkilerinizi yeniden kurcalamak zorunda kalacaksınız aslan burçları. E şimdi aslan burçlarına şöyle demek, şöyle diyeceğim. E, partnerinizle alakalı e, sorunları çözme, çözün. Bugüne kadar çözmediyseniz belki artık yavaş yavaş çözüyorsunuz. Yani aranızda bir bağ olduğunu hissedin ee, ve bu belki bir karmik bir bağdır kesinlikle. Çünkü zaten dördüncü evinizde başlıyor bu gerileme. Bu karmik bağın ne olduğunu bulun genel olarak. Belki hayatla olan e, hayatla olan sevgi alışverişiniz üzerinde düşünürseniz aslan burçları, böylece bütün aslında sevgi ilişkilerinizi çözebileceksiniz diyorum aslanlara. Yani sonradan rahat, rahat nefes alacaksınız gerçekten aslan burçları. Başak burçları e, bu Venüs gerilemesi üçüncü evinizde başlayıp ikinci, ikinci evinizde son bulacak. E, son bir aydır yakın çevrenizde yakın ilişkiler kuruyor olabilirsiniz. Kardeşleriniz olsun, komşularınız olsun ya da e, bir takım eğitimlere başlamış olabilirsiniz ve bunun sayesinde daha fazla sosyalleşiyorsunuz. Başlayamadığınız eğitimler varsa bu eğitimlere başlayabilirsiniz. E, ya da bir sanatsal aktivite varsa. Kasım'da ise çok lüks harcama yapmamaya dikkat edin. Aşk konularında bence e, siz ateşli günler yaşayacaksınız gibime geliyor yani. Böyle sevgilinize çok böyle romantik konuşmalar yapacaksınız, çok daha tutkulu olacaksınız. E, şanslısınız, Venüs gerilemesinden kolayca sıyrılacaksınız Başak Burçları. Yani çok etkilenmiyor Başak Burçları Venüs gerilemesinden. Terazi burçları Venüs gerilemesinden tabii ki de çok etkileniyor. O yüzden mümkün olduğunca kendini artık yürüyüşe mi veriyor, tiyatroya mı gidiyor, sinemaya mı gidiyor, film mi izliyor? Böyle şeylere mümkün olduğunca daha fazla zaman ayırsın. Kemerlerini sizi sıkı bağlayın ama e, terazi burçları.
Ekim ayında ilişkinize denge alışverişine dikkat etmelisiniz. Kasım ayında ise zaten sizin gezegeniniz sizin burcunuza gerileyecek. Özellikle son on gününde doğanlar bir estetik müdahalesi yaptırmayın. Çok böyle kendinizi uğraşacaksınız, sevilmediğinizi hissedebilirsiniz. Çok normal. Bunları hissedebilirsiniz. O yüzden de aslında ne istediğinizi bulmaya çalışın. E, ilişkinizden ne beklediğinizi bulmaya çalışın. Ayrıca kendi içinizdeki dişil e, yanla barışmaya çalışın teraziler. Akrep burcu, burçları zaten burcunuzda başlıyor sizin de Venüs gerilemesi. Flört ve aşk ilişkiniz biraz yavaşlayabilir bu dönemde akrep burçları. Bu dönem estetik adına hiç uygun değil. Böyle siz dolabınızı falan böyle bakacaksınız, yenilemek isteyeceksiniz. Kendi makyaj malzemeleriniz olabilir, eviniz olabilir. Çok bir şey yapmayın. Küçük küçük yapın yani bunu. Yani dolabınızı baştan aşağı yenilemeyin. Sadece eskileri atın aslında Venüs gerilemesi. Bu mükemmel olabilir yani kullanmadığınız kıyafetleri, makyaj malzemelerini, küçük mum dekorasyon ürünlerini eskileri verin. Birine verin mesela. Ekim ayını gerçekten böyle değerlendirirseniz bu Venüs gerilemesinden çok iyi bir şekilde yararlanmış olursunuz. Kaşlarınızı da çatmayın. E, ayrıca ilişkinizde bazı mutsuzluklar yaşıyorsanız bu mutsuzluklara bir son verin. E, yoksa geri dönüşü olmayabilir akrep burçları. Yay burçları Venüs gerilemesi onların artık bütün eski sevgilileri ortaya çıkacak. İyi ya da kötü. Şimdi yay burçları, affetmeniz gereken şeyler varsa affedici olmaya çalışın. Bağışlayıcı olmaya çalışın ve önünüze bakın. Çünkü bu Venüs gerilemesi sizin on ikinci evinizde oluyor. Yani geçmişle olan bağınız belki son kere ortaya çıkacak. Bunu artık çözmenin zamanı geldi yay burçları. Ee, o yüzden de dikkatli olun. Ee, bazı karanlık işlerle uğraşıyorsunuz, uğraşıyorsunuz, bunlar ortaya çıkabilir ya da birinin gerçek yüzünü görebilirsiniz. Ee, ya da tam tersi, yani tam bu muhtemelen olumsuz olacaktır. Çünkü Venüs retrosu on ikinci evinizde oluyor. Yani biraz e, kendinizi gizli ilişkiler yaşarken ya da gizli ilişkilerin ortaya çıkaca, ortaya çıkabilir, yani böyle şeyler yaşayabilirsiniz yani. O yüzden kendi sezgilerinize güvenin, affetmeye bakın ve daha çok e, maneviyatınızı güçlendirmeye çalışın bu Venüs gerilemesiyle. Ayrıca küskünlüklere son, son verirseniz e, gayet her şeyi iyileştirmiş olacaksınız. Bunun dışında Oğlak burçlarına geldik. Oğlak burçları da Venüs gerilemesinden çok fazla etkilenmiyor olacak. Şanslısınız Oğlak burçları. Ee, yeni bir ilişkiye başlamak için uygun değil ama var olan ilişkiniz varsa e, sevildiğinizi hissedeceksiniz. Yani bu sizi olumlu etkileyecek. Ekim ayında arkadaşlık ilişkilerinizde bir takım sürtüşmeler ve yanlış anlaşılmalar olabilir. Bunlara hazır olun. Kasım ayında ise aslında siz de biraz yani platonik bir e, aşk yaşayabilirsiniz belki. Böyle şeyler olabilir ama siz Oğlak burçları insanlara cömert yanınızı gösterin diyorum. Kova burçları, Kova burçları Venüs gerilemesi onuncu evinizde başlayacak. Yani kariyerinizde, patronunuzla, babanızla olan ilişkilerinizi düzeltmeniz gerekecek. E, bu gibi buradaki sorunları çözeceksiniz. Ayrıca Ekim ve Kasım ayında toplam aslında bütün Venüs gerilemesinde partnerinizle çok açık bir iletişim kuramayabildiğinizi fark edeceksiniz belki.
O yüzden karşınızdaki kişilere kolayca güvenmeyeceksiniz. Bu yüzden e, kova burçları Venüs gerilemesinde gözlerinizi iyi açın ve aldanmayacağınızı gösterin e, diyorum kova burçlarına. Yani gözleriniz açık olsun. Kova burçları. Balık burçları Venüs gerilemesinden ruhsal olarak e, biraz yara alabilirler. Kalp e, kırıklığı yaşayabilirler ya da eski kalp kırıklıklarıyla e, bir daha e, yüz yüze gelebilirler. Ayrıca eski sevgiliniz de kapıyı çalabilir. Dikkat edin. İçgüdüsel bir şekilde hareket etmeye meyilli olacaksınız. E, o yüzden ne olursa olsun Venüs gerilemesi bittiğinde bit, yani bitirmesi gereken her şeyin bittiğine emin olun diyorum balıklara. Ayrıca sigorta ve miras gibi konularda karar vermeniz gereken şeyler varsa bu gibi e, konularda da karar verebilirsiniz. Böyle yani bütün burçları anlattım. Zaten her zamanki gibi altına linkini koyacağım. Oradan da ayrıntılı okuyabilirsiniz. Venüs gerilemesi e, de, devam ediyor. Herkes genel olarak aslında kendi içindeki dişil yönü, e, dişil yönüyle barışmaya çalışıyor. Sevgili ilişkileri biraz e, tehlikede yani aslında kısacası gizli ilişkiler ortaya çıkabilir Ekim ayında, e, gizli, gizemli, e, entrikalı işler ortaya çıkabilir. Kasım ayında ise en azından bunları biraz daha düzeltme fırsatı bulacaksınız belki. E, evliliklerde de pürüzler ortaya çıkabilir özellikle Kasım ayında. Göreceğiz bakalım. Umarım yararlı bir video olmuştur. Görüşmek üzere.